Merhabalar.
Evet.
Melisa ile ikinci gün yoldayız şu anda. Budapeşte'den yola çıktık. Viyana'ya doğru gidiyoruz. Avusturya'ya. Yaklaşık 2 saatlik bir yolumuz var. Macaristan Avusturya sınırı üstünde bir outlet center varmış. Neydi adı? Pandora mıydı?
Parndorf.
Parndorf. Heh. O outlet center'a bir uğrayıp şöyle bir göz atacağız, bir bakacağız. Bir yarım saat falan orada bir dururuz. Ondan sonra Viyana'ya geçip belki kalacağız, belki de kalmayacağız. Bugün cumartesi. Oradaki durumumuza göre hareket edeceğiz. Parndorf Outlet Center'da görüşmek üzere diyelim. Evet Melisa, neredeyiz?
Parndorf'tayız abi.
Parndorf Outlet Center'dayız şu anda. Burası Avusturya sınırını geçtikten işte yaklaşık bir 15-16 dakikalık bir mesafede. Avusturya'ya giriş yaptık. Ondan sonra hemen işte bir bakalım dedik Outlet Center'a. Şöyle bir içerilere baktık fiyatlara. Hemen hemen Türkiye fiyatlarına yakın. Hani indirimli bir yer burası ama yani Türkiye ile aynı fiyatlara geliyor yaklaşık. Birkaç bir şeye baktık. Bir şey almayacağız aslında ama yani böyle bir outlet center. Avusturya tarafına eğer Budapeşte'den gelirseniz buraya bir uğrayıp bir gezebilirsiniz. Bayağı büyük bir yer. Şu arka taraflarda da bir yerler var. Biz Viyana'ya gidip orada gezmeyi düşündüğümüz için içerileri pek dolaşmıyoruz. Sadece biraz hava almak için burada geziniyoruz şu anda. Evet. O zaman Viyana'da görüşmek üzere.
Yes.
Şu anda Viyana'da devam ediyoruz. Neredeyiz?
Neredeyiz?
<laughs> Evet.
Neredeyiz acaba?
Sana bir kültür sorusu. Neredeyiz?
Onu geri dönüşte bakacağız.
<laughs> Yok şimdi
Bir de kaybolduk.
evet, şu anda biz öyle doğaçlama geziyoruz. Neydi burası? Saint bir şey kilisesi ama evet, bence bu.
Bu mu acaba?
Evet, bence bu.
Saint Stephen.
Stefan.
Stephen galiba.
Evet. Neyse. Bilenler yorumlara yazsın. Biz öyle kaybolalım dedik ve adres bakmadan geziyoruz şu anda. Çok güzel yılbaşı pazarlarını gezdik, dolaştık. Şu anda güzel böyle bir meydan var, yeşillik ve önümüzde bu kilise çıktı. Zaten merkez buralar. Etrafta da şuralarda sanıyorum üniversiteler var. Şöyle ve işte burada da borular var. İnanılmaz. Rusya'daki gibi böyle borular şehrin üstünden geçiyor. Binalar güzel. Ve kilise gerçekten çok güzel mimarisi. Şöyle yakından bakalım.
Şu anda az önce baktığımız bu kiliseye gireceğiz. İnsanlar girebiliyorlar. İçeride video çekemeyebilirim ama burası Votivkirche Kilisesi. Değil mi Melisa? Az önce şuradaki parktaydık. İnsanlar giriyorlar. Şimdi biz de girip bir içeriden bakacağız ama büyük ihtimal videoyu çekemeyebiliriz. Bakalım, izin verirlerse çekeriz. Evet, Votivkirche Kilisesi'ne girdik. Böyle yüksek bir kilise. Böyle devasa kolon sütunlar var. İçeride şu anda şey de var, ayin de var. Bir yandan çok güzel bir kilise. O kulelerin altındayız şu anda. Mumları yakmışlar bir yandan. İnsanlar sandalyelerde oturup dua ediyorlar. Şöyle yandan doğru gidelim. Buraya da girip bakabilirsiniz. Neredeyiz? Rathaus Park.
Rathaus Park.
Evet, Rathaus Park Kilisesi'nin şu anda içindeyiz.
Balkonundayız.
Balkon teras kısmındayız. Aşağıda gene bir büyük bir şey var. Yılbaşı, nasıl diyelim? Yılbaşı evleri.
Evet.
İşte pazar.
Yarmarka. Aha.
Yılbaşı pazarı diyelim. Böyle ağaçlar, süslenmiş şeyler. Ama burası da yani Viyana'nın şu anda geldiğimiz hani ikinci kilise, ikinci pazarı.
Kaynıyor ya.
Ama tahmin ediyorum burası da en büyüğü olmayabilir. Çünkü esas bizim o daha esas merkezdeki esas merkez kiliseye gelmedik yani.
Sentre daha gelmedik merkeze.
Bu da başka bir şey. Ama çok güzel yani, şeyden çok farklı. Parkı çok komple parkı yapmışlar yani şey süslemişler ve inanılmaz kalabalık ve çok güzel. Buraya mutlaka gelmelisiniz yani. Şimdi Das Rainer Rathaus'un önüne geldik. Şöyle bir bina. Böyle bir büyük bir bina. Ve burada işte yine pazar. Yani bu işte yılbaşı ruhu dedikleri pazar işte süslemişler. Ve herkes burada bir şeyler yiyip içiyor. İşte hediyelik alıyorlar. İşte yılbaşı ağaçları bu şekilde sokaklarda, yani bu parkı komple öyle döşemişler.
Hava 6 derece falan şu anda. Yeni güneş az önce battı. Hava karardı hemen. Biraz rüzgar var, biraz serin ama yani bence Avrupa'da gezmek için en güzel zaman. Özellikle bu sokak yemekleri, yani burada yaptıkları işte yemekler, yerel yemekler ve sıcak şarap, sıcak çikolata gerçekten çok güzel. Melisa, Rathaus Park'tan ayrılmadan önce şöyle bir Wiener Christkind Market, yani Christmas Market'in girişi bu şekilde ve şöyle bir manzara var.
Yes.
İçeride buz paten sahası, ondan sonra yemek, içmek, işte yılbaşı ile yeni yılla ilgili şeyler ve karşı tarafta da tiyatro binası.
Karşıda da
Yine Avusturya'nın, yani Viyana'nın mimari binalarından birisi. Buradan şimdi Aziz Stefan Katedrali'ne doğru gidiyoruz. Burası Aziz Katedral'e giden sokak. Ana sokak, böyle güzel bir süslemesi var yılbaşı için. Bu sokaktan doğru Aziz Katedral'e gidiyorsunuz. Mutlaka bu tarafa gideceğinizi zaten istemeseniz de herkes bu arada gidip geldiği için onlara takılırsanız burayı bulursunuz. Sokağın devamında bir anda karşınıza bu bina, yani Aziz Katedral çıkarsa şaşırmayın. Bir anda karşınıza çıkınca çok güzel bir görüntüsü var.
şaşırılıyor.
Şaşırtıyor.
Çok şaşırtıyor.
Şaşırttı değil mi bir anda? Gerçekten herkes neden buraya gidiyor şimdi belli oldu. İşte Büyük Katedral. Gerçekten bu bölge çok güzel. Yani birçok sokak var ve her yerde bir atraksiyon var. Çok kalabalık her taraf. Ve her sokakta bir hareket var. Buralar gerçekten tam bu zamanlar gezilmeye değer. Ve gerçekten bu kilise inanılmaz güzel. Katedralin içindeyiz şu anda. Ve şu anda ayin devam ediyor.
Für die Christen um einen lebendigen Glauben, der Freude schenkt und aus Ängsten und Sorgen befreit. Gott unser
Mimarisi inanılmaz. Her taraf heykeller ve yüksek binalar.
Kriegen, Vertreibungen, Verfolgungen, um Frieden, Gerechtigkeit, Freiheit und Sicherheit.
Yüksek.